Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İsra Suresi 55. Ayetle devam ediyoruz. وَرَبُّكَ أَعْلَمُ بِمَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا. Rabbin göklerde ve yerde olanları en iyi bilendir. Andolsun ki biz peygamberlerin kimini kiminden üstün kılmışızdır. Davud'a da Zebur'u verdik. Ve rabbu-ke ve atıf, bağlaç ve rabbu-ke a'lemu. Bu ayet-i kerimenin aynı benzerini 54. Ayette zikretmiştik. Rabbukum a'lemu diye geçmişti. Burada ve rabbu-ke ey Muhammed, ya Muhammed, ve rabbu-ke a'lemu senin Rabbin, senin Rabbin a'lemu en iyi bilendir. Alime bildi, ya'lemu biliyor. A'lem, a'lemu en iyi bilendir. A'lemu en iyi bilendir. İsmi tafdil olarak a'lemu. Neyi en iyi bilendir? Bimen. Fis semavat. Burada menle geliyor. Normalde ma ile de geliyor. Burada canlı varlıklar için kullanılan men edatıyla gelmiş. Men şart ismine bir bakalım. Men şart ismi soru istifhamı olarak akıllı canlılar için, akıllı olan varlıklar için kullanılıyor. Akıllı varlıklar için kullanılıp manası kim, kime, kimi, hangisi gibi manalarına geliyor. Soru istifhamı, soru işareti, mebni olan şart ismi. Burada Allah Azze ve Celle ve rabbu-ke bimen, yani kimin mertebesi, mertebelisi, derecesi fis semavati vel ardı, göklerde ve yerde olanları, yani göklerde ve yerde olanların derecelerini, mertebelerini en iyi bilendir manasına geliyor. Toparlayacak olursak Rabbin göklerde ve yerde olanları ve onların göklerde ve yerde olanların mertebelerini, derecelerini en iyi bilendir manasında. Ve lekad ve atıf, lekad andolsun, şüphesiz andolsun ki Yemin burada lekad muhakkak andolsun ki faddalna fiilin kökü fadale, faddalna edilgen olarak biz ne yaptık? Üstün kıldık, faziletli kıldık, üstün kıldık. Ba'dan nebiyyine ala ba'din. Bazı nebileri bazısının üzerine, kimisini kimisinden, kimden diğerinden üstün kıldık. Kimini kiminden daha üstün kıldık diye buyuruyor Rabbimiz. Ve ateyna, ve biz bağlaç olarak ateyna biz verdik. Davud'e, Davud aleyhisselama Zebura. Şimdi bu ayeti kerimede Rabbimiz göklerde ve yerde olanları en iyi bildiğini ve peygamberlerin kimini kiminden üstün kıldığını bildirerek neyi anlatmak istediğini müfessirler şu şekilde yorumluyorlar. Allah Azze ve Celle daha önceki 54. ayette de ifade edildi. Sizi en iyi bilendir. Yani bu ayeti kerimede de kimin hidayet ehli olduğunu, rahmete ereceğini, kimin azaba uğrayacağını en iyi bilendir. Bu ayeti kerime ile 54. ayeti iyi bir şekilde anlayalım. Hani demiştik ki 54. ayette Allah sizi İslam'a girmeyi muvaffak kılarak size rahmetini gönderir ya da şirk üzerinde canınızı alarak sizi azaplandırır ki burada hitap müşrikleriydi. İkinci hitapta da 54. ayette dilerse kafirlerden sizi korumak suretiyle rahmet eder, dilerse de kafirler size musallat olur, bu şekilde de sizi azaplandırır. Yine 55. ayette de sizi en iyi bir şekilde Rabbiniz bilir. Yani kimin tövbe ehli olduğunu, kimin rahmete ehli olduğunu, kimin azaba layık olduğunu, azabın hak ettiğini, kimin tövbeyi hak edip rahmete layık olduğunu en iyi bilen Rabbinizdir. Bu ayeti kerimeyle öbür ayetin 54. ayeti bağlantılı kurarak anlayalım. Peki burada Rabbimiz ve atina Davud'e zebura diyerek hangi mesajı veriyor? Yani Davud'a Zebur'u verdiğimiz gibi ey Beni İsrail, ey Yahudiler, şöyle bir düşünün. Davud Aleyhisselam'a Zebur'u verdiğimiz gibi Muhammed Aleyhisselam'a da Kur'an'ı verdiğimizi inkar etmeyin. Zebur'un içerisinde dualar vardı. Allah'a hamd ve Allah'ın şanını yüceltme buyrukları vardı.
Yani helal, haram ve farzlara ait hükümlerden ziyade dua kitabıydı Zebur. O halde biz bazı peygamberleri, bazı peygamberleri, bazı nebileri bazısına, peygamberlerin kimini kiminden üstün kılarak bu şekilde ayırdık ve Davut Aleyhisselam'a Zebur'u verdiğimiz gibi siz bundan nasıl hoşnut olup mutlu oluyorsanız, memnun oluyorsanız, bunu kabul ediyorsanız Muhammed Aleyhisselam'a da Kur'an'ı verdik. Ve bu şekilde siz de Muhammed Aleyhisselam'a verdiğimiz Kur'an'ı da inkar etmeyin manasına geliyor. Ayeti toparlıyoruz. Ve rabbu-ke a'lemu bimen fis semavati vel ardı. Rabbin göklerde ve yerde olanları en iyi bilendir. Kiminin hangi derecede olduğunu, hangi mertebede olduğunu bilendir. Ve lekad faddalnâ ba'dan nebiyyine alâ ba'din ve âteynâ Dâvûde zebûrâ. Biz nebilerin, peygamberlerin kimini kiminden üstün kılmışızdır. Bu üstünü kılmayı Rabbimiz yaptığını bize bildiriyor. Peygamberler arasında da üstünlük vardır ve bunu sizlerin kabul etmesi gerekir. Ve âteyna Dâvûde zebûra. Zebur'u Davut Aleyhisselam'a verdiğimiz gibi Kur'an'ı da Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme verdik. Ey Beni İsrail, siz de nasıl Davut Aleyhisselam'a verilen Zebur'a iman ettiniz, onu okumaktasınız, kabul etmektesiniz. Musa Aleyhisselam'a inen Tevrat'ta kabul ettiğiniz gibi o halde Kur'an'ı da kabul edin mesajı vardır. Velhamdülillahi Rabbil.